Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni harita olan Fracture haritasında Killjoy karakteri oynadım, efsane taktikler yaptım ve çok eğlenceli anlar geçti. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca Discord kanalımıza açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Sizi daha fazla tutmayayım arkadaşlar. Şimdi iyi seyirler dilerim.
Ah, gitti taret. Good.
Good, hadi bakayım.
Abi oradan kurtulmam lazım.
Good, sana da good. Altında var, altında var. Öldü.
Etti mi üç?
Nerede?
Tertemiz.
Hello.
Bu ne oğlum?
Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
Ya orada sıkışabilirsin.
Aa, bura bura bura. Long var.
Burası.
Long bura. Ana. Spike de burada.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı. Reyna düştü.
Spike A'da düştü.
Site biri üst tarafta.
Ee, yüz otuz
Bir düşman kaldı.
Site'da diğeri de.
Çok low.
Altta.
Helal, çok iyi.
Merdivende şu anda.
Bunu da aldım.
Why are you running?
Helal.
İzini buldum.
Pink girdi ya.
Geri sayım başladı.
Çıkamadım amına koyayım.
Şifacı indi. Tarek gitti.
Hemen ana koy.
Dönüyor ya, dönüyor.
Alarm botu kuruluyor.
Burada var.
Dönecekler.
Kule var kule.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Infoyu bekle. Al. Aynı yerde gel gel burada.
Hiç bekleme abi ya, kalsın.
Gitti Tarek.
Bekle, jet gel. Trade'ini alır önce.
Let's go.
Helal lan.
Eğrisinden bu mu çıktı?
Bak bu taktikleri size kimse vermez.
Operatörle best kanka orası.
Burası arkadaşlar. Koyuyorsunuz. Yeni haritada ilk taktikler.
Jet zaten ağzına sıçtılar.
Bak buraya da buraya, oraya da.
Şimdi bok gibi oldu.
Merdivene yapıştır.
Kanka olması gereken olması iyi oldu bence.
Yapıştır.
Sarmal bomba yolda.
Bir şey demişim ben.
Düşman yerde.
Oh yeah.
Yeah boy.
Korkuyorlar A'ya girmeye, bak gördün mü?
İnandım inandım tamam.
Geliyorlar buraya.
Burası.
Dedik.
Buldum. Taretimi botumu kırdılar.
Ne yapıyorsun lan deli herif?
Affedersin.
Ah be, vuramadım. Orada aim kaydı Phantom'un.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada.
O da orada, o da orada.
Lol.
Sakin ol, koş.
Bir düşman kaldı.
Bekliyorum, diğeri de orada.
Bekleyin, sakin.
Çıkarsan arkalarım ben.
Alarm botu kuruluyor.
Bekletiyorum. Nerede lan bu adam?
B'den gitti herhalde.
Arkana çok dikkat.
Burada burada burada.
Arka.
Nereden girdi oğlum baş?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka trade alsaydın ya. Helal, operatör var orada.
Operatör var arkanda.
Yakalalım, bekle bekle.
Görecekler ki?
Burası.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Gerek yok. Öyle.
Çok iyi be. Bomba gibiyiz.
Yeni yeni notlar gelmiş.
O ne lan? Yanıtla. Nasıl yanıtlıyoruz?
Selam. Yok,
Selam Ruben amca. Şu anda dünyayı falan kurtardığın için ya da her neyse işte mesajım sana. Hani hani neyse okursunuz ya.
Sağda da var.
Aa burada da var. Oo selam Orhan. Ya okuyamadım.
Harbi fırlamadan yenilenecek muhtemelen.
Duruyor. Ulti atacağım, gelin.
Geri sayım Gözcü yerleştiriliyor.
Spike yerleştirildi.
Alarm botu kuruluyor.
Sky buradaydı lan en son.
Sky şurada.
Tek orası.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çöz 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 çöz.
Çözdüm ki, çözdüm ki bana ne. Helal sana be.
Helal.
Nasıl ama klasikle round aldık.
Gelmez.
B'de düştü.
Oğlum bunun sesi ne kadar iğrenç.
Bir düşman kaldı.
Çok itici bir sesi var. Ama güzel vuruyor.
Ula çalmayın lan.
Helal.
Siz önceki takımımdan çok
Sarmal bomba.
Flash atacak büyük ihtimal.
Tarek gitti. Yerde kal.
Helal. Sağda.
Tarek'imiz gitti.
İpte ipte ipte.
B açılıyor, B açılıyor. Bak biri burada.
Sağda sağda sıkıştırınız onu.
Aynı hala orada, hala orada.
Arkama alsana Reyna, arkama al Reyna.
İstememeye çalışıyordum işte.
Üste üste biri üstte.
Tamam ben de.
Bir düşman kaldı.
Sağda bildiğin yerde, gördüğün yerde.
Sarmal bomba yolda.
Vurdun onu. Helal sana be. Helal Türkiye'nin iyisi lan.
Guardian çekmiş bu manyak.
Lan. Lan Allah kahretsin mouse.
Ya sağa yakın. Helal.
İşi bitti.
Beleşkilleri topluyoruz be.
Mouse'u bıraktım ya.
Sarmal bomba yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Ares ne ya? Koşa koşa geliyor.
Korun direkt.
Sarmal bomba yolda.
Lan.
Tamam tamam tamam.
Oo.
Hemen atma lan.
Sayım başladı.
Sarmal var, sarmal hiç şey yapma.
Oha.
Gitti Tarek.
Sarmal bitecek bir arada.
Oo X de burada kanka.
Sarmal bomba çıktı.
Çözüyor.
Çözüyor lan.
Çözüyor çözüyor çözüyor. Yaraladım.
Bir düşman kaldı.
Tamam aldık.
Ayakta kalan son
yüz otuz sekiz.
Türkiye'nin iyisi lan işte bu.
Ya bekle birlikte pikleyelim.
B'de düşman görüldü.
Sarmal bomba yolda.
Bak gel birlikte alttan sızalım.
Ben
Gözcü yerleştiriliyor. E taretete sarmal bomba çıktı.
Oo,
Ve taretimiz gitti.
Ne görecekler?
Burası. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Iy, ıy. yetmiş dört Sky.
Gel gel dön dön dön.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike bıraktım. Alarm botu, alarm botu düştü.
Dört, dört
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın bir daha. Eli al, istediğini alıyorum. Set alacağım lan. Diğer koleksiyonu direkt alacağım sana.
Diğer koleksiyon bok gibi.
<laughs> O yüzden dedim ya.
Son otuz saniye.
İndi.
Anti.
Gitti.
İlk sol da var.
Kanka arka var.
Lan çık götüm lan, sıkıştım.
Spike kuruldu.
Alo.
Oradan kırarlar.
Kıracak ki oradan.
Kırıyor mu?
Sarmal bo alarm botu düştü. Sarmal bomba çıktı.
Lan.
Bayağı damage yedi.
Yolda. Sarmal bomba
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdun onu.
Çok mu çok mu?
Az canı var.
Bir düşman kaldı.
Diğerin çok low çok low.
Kaç vurdun Killjoy?
Kamera devre dışı.
doksan iki vurdum.
Oha iki yüz I Q.
Planlara bak be. Aldı bu adam. Bu adam aldı.
Para.
Oraya geçiyor mu ki? Geçmiyor ki.
Hayır. Lan.
Nasıl ya?
Kanka orada tam geçmiyor ya. Kanka şimdi açısı olarak alttan yukarı vurduğun için adamın kafası da eğik olarak durduğu için işte işlemedi ama.
Ama yapacak bir şey
Vurdum oğlum adamı ha, geç vurdum.
Oradan kosinüs, sinüs, tanjant.
<laughs>
Var bir tane burada.
Bak arasın.
Ama şu an boş ha. Aa, boş.
Oğlum arkan dönük.
Eğil. Yük kalmadı.
İki city var, adama yardım lazım.
Smoke aç.
Silah vurmuyor vurmuyor.
Yüzlerini vurdum Sky'a ya. Of kırk da sola.
Tam kafadan.
Helal.
Adamın yarısı smoke içinde olacak, yarısı smoke dışında.
Kile oynuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi aldınız oğlum.
Oynamıyorum, Allah kahretsin.
Aldınız oğlum. Aldın oğlum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal İşte bu be.
Tek tabanca.
Umarım ki video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video oldu. Ve gayet güzel oynadık. M V P falan olduk yani. İnşallah Plat üçe çıkacağım. Zorluyorum. Ya bir iki maç yenip bir iki maç kaybediyorum. Çok değişik anlar oluyor ya. Cidden Plat, Gold Elo falan çok kanser. Neyse umarım hoppa video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada buralar çok güzel lan, öldüm. <laughs> Discord kanalımızda da açıklama linkinden katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, esenlik kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.